Glikolik asit kullandım, salisilik asit kullandım, yine geçmiyor dersiniz. İlk önce kan tahlillerinize baktırın. Gerçekten kan tahlili, vitamin eksikliğinden kaynaklı sivilceler çok çıkıyor. Kan tahlillerinize doktora gittiniz, baktırdınız, bir şey yok. Bol bol su içtiniz mi? Uyudunuz mu? Yeteri kadar uyuyor musunuz? Daha sonra ders çalışırken pis ellerinizle yüzünüzü, gözünüzü tutuyor musunuz? Böyle sürekli sıraya tutunurken bunlar sivilce yapar. Perçeminiz varsa yaz aylarında özellikle, yani burası sürekli şey olduğu için, nemli kaldığı için de sizin komedonlarınız, sivilceleriniz çıkar arkadaşlar. Daha sonra yastık kılıflarını sürekli değiştirmemek. Yastık kılıfları çok önemli. Yani yastık kılıflarını düzenli bir şekilde değiştirin. Beslenme düzeni. Beslenme düzeninize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer asitleri de kullandım abla, her şey oldu ama ben yine de sivilcem geçmedi derseniz bunları öneririm. Maske. Glikolik asit maskesi. Nefret ediyorum bu maskeden ya. Bana diyebilirsiniz, çok linç yiyebilirim. Umurumda bile değil. Glikolik asit maskesi çok güzel bir şey. Ama ben hiç sevmiyorum. Neden hiç sevmiyorum? Siz küçük yaşta 15-17 yaşındaki genç kızlara sürekli bu maskeyi yaptırıyorsunuz. Yani maskesi. Evet, çok dua eden, çok böyle çok iyi oldu diyen kişiler de var. Ama aynı zamanda bilinçsiz kullanımdan kaynaklı cildini çok bozan kişiler de var. Şaka değil bu arada. Çünkü siz hassas ciltliyseniz, bir anda böyle cildiniz kuruysa, rozalıysa herhangi bir şekilde, benim cildim, şimdi diyeceksiniz sen konuşuyorsun da sen kimsin abla yani. Benim cildim çok fazla bir şekilde asit kullanmaktan, yanlış yerler kullanmaktan kaynaklı. Arkadaşlar ben yağlı bir ciltten kuru bir cilde gittim. pH dengem bozuldu, cildimi toparlamaya çalıştım. Görseniz neler nelerle uğraştığım için bu videoları çekmeye başladım. Çünkü herkes diyor ki influencerlar işte daha çok satılsın, daha çok övsün, insanlar alsın. Çünkü siz bu peçete maskesini yaptığınız zaman bu böyle size çok uzun süre gidecek. Glikolik asitler çok kısa bir sürede bitiyor. Bittiği için de sizi sürekli aldırıyorlar, sürekli övüyorlar. Bu bir sektör arkadaşlar. Bir yandan da herkes bilinçsiz, bilinçsiz bir şekilde kullanıyor, kullanıyor, kullanıyor. Böylelikle ne oluyor? Yani cildini yakanlar mı tanırsın, şey mi? Ben de aynı o mağdurlardan, insanlardan biriyim yani. Sinirlendim. Sinirlendim şu anda. Mağdurlardan biri olarak söylemeliyim ki arkadaşlar, maskeyi herkes kullanmasın lütfen. Öncelikle küçük yaştaki takipçilerim hiç kullanmasın, hiç bu işe girişmesinler. Daha sonra ise cildiniz kuruysa, bakın karmaysa, karmada çok arada kalıyor. Çünkü karma ciltleri de yoğun kullanımdan kaynaklı. Yani diyorlar ki haftada 2-3 glikolik, bir tane de maske yapın geçer. Arkadaşlar bu kadar çok asit kullanmayalım lütfen. Hiç gereği yok. Kararında.